Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bir dondurma izledik.
Bugün evet arkadaşlar, kardeşim Göktuğ ve Gökçe yanımda.
Dondurma yedim.
Göktuğ'un da kanalı var. Ona abone olabilirsiniz.
Bir dondurma yedim arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle dondurmaların numaralar verdik.
Bizim dondurmamız var.
Şöyle ve şunlardan numaralandırdık ve buraya da yazı yazdık.
Bunlar kaç? Bunlar kaç?
5.
Arkadaşlar en sonunda böyle çekeceğiz,
5.
Evet.
çekeceğiz. En sonunda çıkan dondurmaların fiyatı en fazla olan kazanacak.
Bak bu 5. 5. 5.
Göktuğ da bizi izleyecek.
Evet.
Evet, başlayalım.
Başlayalım. Taş.
Onlar dondurma
Taş, kağıt, makas. Bizim taş, kağıt,
al.
makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Maya.
3-0.
Üç.
Evet, şuradan çekeyim.
Kafası gözükmüyor.
Hadi pahalı bir şey çıksın. En pahalısı ne burada? 2 lira.
Klasik galiba.
Classics'lerden bir çıksın, 2 lira var.
Uduyudam.
Kaç bu?
5 galiba.
5, evet. Classics geldi.
Tamam arkadaşlar, sıra bende.
5.
2 geldi. Oo, bana da klasik geldi.
O golfünkini aldı. Bir dakika paşa.
Evet.
Bana 8 geldi.
Videoda 8 mi geldi?
Sen de oynamak ister misin?
Evet, Göktuğ için de çekiyoruz. 6 çıktı Göktuğ'a.
Adı çıktı bana.
1,5 lira.
Göktuğ da 1,5 liralık bir dondurma aldı.
Bu benim dondurmam.
Evet.
Sıra sende.
Çekiyorum.
Abimi. Benim adım Dayı Dondurma.
4. 4.
Kaç?
Combo.
Benim dayı
1 lira arkadaşlar.
Combo çıktı arkadaşlar.
dondurmam iyi yürüyün
Sıra bende. 7.
7.
dayı dondurmam.
2 lira çektim.
1,5 bu 1,5.
Oo, ben kazanıyorum şu an arkadaşlar.
18 bulduk.
Göktuğ için çekiyoruz.
Evet.
Ben kazanacağım sanırım. 1 lira.
1.
1
1.
Adı çıktı bana.
lira diyorum. Bu da 1,5.
Ben kazandım galiba.
3.
<laughs> Göktuğ da kazanmış
Hayır, ben kazandım.
Bu benim dondurmam.
olabilir. 3. 1 TL mi?
Ben 3 lirayım. Sen 3,5'sun.
Bu benim yapıyorum.
Bu bana çıkıyor.
Bu benim
Aa.
Ver.
dondurmam. Bu
Ben
Aa.
benim dondurmam.
kazandım.
Bu kimin dondurması?
1,5 Göktuğ, 1,5 4 lira
Evet
Kimin
arkadaşlar.
arkadaşlar, ben bir dakika.
dondurması? Abi bu kimin dondurması?
Senin bu.
Şimdi Göktuğ'un 3 lirası var.
Evet.
Gökçe'de 3,5 lira var.
Evet.
Ben de
Ama sana 3 tane
Bende de 4. 4.
Gökçe'de
çıktı.
Ama işte
hadi gelin.
Ben başlasaydım ben
7 tane vardı.
Gökçe'de hadi
kazanacaktım.
Evet, o da bir şans.
gelin.
Evet arkadaşlar. Ben birinci oldum.
Bakıyorum.
Görüşürüz de.
Gökçe ikinci oldu. Göktuğ üçüncü oldu. Kardeşimin kanalının linkini aşağı koyuyorum.
Benim dondurmam video
Evet.
Göktuğ'la videoların gelmesini istiyorsanız.
dondurmam.
Lütfen like atıp beğenin.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.